İçeriden ve dışarıdan milletimizin çıkarına ters düşen dayatmalara karşı durarak rotamızı da Büyük Türkiye olarak belirledik. Vesayetler, darbeler, terör ağları ya da yaptırım tehditleri bizi vizyonumuzdan, hedeflerimizden koparamadı, koparamayacak. Tüm tehditlerin üstesinden birer birer geldik ve kendi göbeğimizi kendimiz keserek bugünlere ulaştık hamdolsun. 20 yıldır sözümüzün arkasında nasıl durduğumuzu sizler çok iyi biliyorsunuz. Her gün bir başka şehirde sayısız yatırımı milletimize kazandırıyor muyuz? Kazandırıyoruz hamdolsun. Bir gün turizmde, bir gün ihracatta Cumhuriyet tarihinin rekorlarını kırıyoruz. Mega projelerle Ankara'mız dahil tüm şehirlerimizin üretimini dünyaya açtık. Ve ısrarla da biraz önce işte esnafımızla dolaşıyoruz. Çubuk deyince turşusu akla gelir değil mi? Turşu üreten turşucularımıza bakıyoruz, esnafımıza. Onlar bile ihracata odaklanmış durumdalar. 650 ton diyor. Buradaki esnafımızdan bahsediyorum. Biraz önce görüştüğümüz. 650 tonu işledik ve şu anda siparişlere yetiştiremiyoruz diyor. Tüm Türkiye satında böyle hamdolsun. Gençlerimiz, öğrencilerimiz için en iyisini düşünüp 2023 yılı kredi burs rakamlarını da lisans öğrencilerimizde 850 liradan 1250 liraya, doktora öğrencilerimizde 2550 liradan 3700 liraya yine çıkaran biziz. Yani her kesimiyle, sadece çalışanı değil, öğrencisiyle, sadece öğrencisi değil, sağlık alanında, yaşlısıyla, genciyle, engellisiyle, her birinin derdiyle dertlenen ve onlara çözüm arayan, çözüm bulan Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bir iktidarız. Çalışanımızın işini, aşını koruduğumuz gibi enflasyon karşısında da alım gücünü koruyoruz. Bunun sözünü verdik. Bu sözümüzün gereğini de yerine getiriyoruz. İşte daha dün yine Sayın Cumhurbaşkanımız açıkladılar. Asgari ücrete 6 ay önce yaptığımız artıştan sonra dün %55 gibi rekor bir artış daha yaptık. Yani artış oranını 2022 yılı Ocak ayına göre planladığımızda, kıyasladığımızda %100 artış yapmış olduk.
Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili sorunu da yine söz verdiğimiz gibi yıl bitmeden 1-2 hafta içerisinde çözüme kavuşturacağız ve sizlerle, kamuoyuyla da yine Sayın Cumhurbaşkanımız paylaşıyor olacaklar. Milletimiz hangi dertle dertleniyorsa onları çözmek için mücadele ediyoruz. Milletimiz hangi hayalleri kuruyorsa biz de o hedeflere yürüyoruz. Milletimiz nereye bakıyorsa biz de yine o istikamete bakıyoruz. Sizlerden aldığımız güçle karşımızdakilerin ne derdin ne dediğine değil, kendi hedeflerimizin ne olduğuna bakıyor ve bu doğrultuda da yürüyoruz. Dimdik yürüyoruz hem de. Değerli kardeşlerim, bu yürüyüşümüzde tüm ilçeleriyle birlikte başkent Ankara, Kurtuluş Savaşı'nda ve Cumhuriyet'in kuruluşundan bu yana üstlendiği tarihi misyonu devam ettiriyor. Tarımıyla, sanayisiyle, üniversiteleriyle, teknoparklarıyla, millet bahçeleriyle Ankara eser ve hizmet siyasetimizin lokomotifliğini yapmakta. Çubuk'ta yerelden kalkınma, tarımsal üretim, hayvancılık, girişimcilik yükseldikçe inşallah Gazi başkentimiz çok daha güçleniyor olacak. Çubuğun kadınları, gençleri ekonomiye, üretime katıldıkça bu tüm Anadolu'ya yayılıyor olacak. Bu güzide ilçemiz 5 sanayi sitesi, hayvancılık ihtisas organize sanayi bölgesi ve Yıldırım Beyazıt Üniversitesi yerleşkesiyle bölgeye değer katmaktadır. Üniversitenin birinci etabının tamamlandığı ve ikinci etapla ilgili beklentileri de bugün yine Çubuklu hemşehrilerimizden dinledik. Bunun için de gereğini yapacağız, takip edeceğiz. Çubuk Devlet Hastanemize ek olarak 9 aile sağlığı merkezi ve gezici mobil sağlık üniteleriyle Çubuk'ta sağlık hizmetlerini yine sizlerin, vatandaşlarımızın ayağına götürmekteyiz. Sosyal anlamda buzlu spor kompleksi ve yüzme havuzu. Biraz önce başkanımız da Baki Bey de ifade ettiler. Gençlik merkezi ve engelsiz yaşam merkezi gibi alanların sayısını da hamdolsun her geçen gün artırıyoruz.
Yine Sünlü TOKİ konutları, Merkez Cephe Yenileme Projesi, Çubuk Millet Bahçesi ve Şehir Kütüphanesi ile de bölgenin çehresi değişmekte ve gelişmekte. Biz de zaten bugün buna bizzat şahit olduk. Yapımı devam eden kapalı spor salonu, yeni ilkokul ve anaokulu projeleri, yöresel ürünler pazarı, kültür ve sanat merkezi gibi projelerle her alanda yerelden kalkınmayı desteklemeyi sürdürmekteyiz. Bu gazi kente ne yapsak azdır. Yapılanları asla yeterli görmüyor. Hem merkezi yönetim hem de belediyelerimizle yeni projeler üretmeye devam ediyoruz. Tüm kurumlarımızla, teşviklerle, desteklerle daima yanınızdayız, sizlerleyiz. Türkiye'nin dört bir yanında toplumun her kesimini destekleyecek planımız, programımız bellidir. Geçtiğimiz hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşmelerini tamamladığımız 2023 bütçemizde bunların hepsini belirledik, gerekli kaynakları ayırdık. Sadece birkaçını sizlerle paylaşabilirim. Önümüzdeki yıl hayvancılıkta reel kesim destekleri için 145 milyar lira, ödeme gücü olmayan vatandaşlarımızın sağlık primlerini, özellikle sağlık prim giderlerini karşılamak amacıyla da 53 milyar lira 65 yaş üstü yaşlılarımız, bakıma ihtiyacı olan engelli vatandaşlarımız ve yakınlarına bağlanan aylıklar kapsamında da 31,3 milyar lira, engelli vatandaşlarımızın evde bakımına destek amacıyla da 28,2 milyar lira, yine sosyal konut finansmanının desteklenmesi amacıyla 10 milyar lira, aile programı için 7,5 milyar lira kaynak ayırdık. Yine tarımsal üretim yapan tüm kesimlerle, Çubuk'ta biliyorsunuz tarımıyla, hayvancılığıyla ünlü bir ilçemiz. Burada yine küçük büyük ölçekli ayırmadan tüm çiftçilerimize, yine çiftçilerimizle omuz omuzayız, biriz, beraberiz. Tarımsal destek programları için 54 milyar lira, tarım sektörü yatırım ödenekleri için 40,4 milyar lira kaynak ayırmış durumdayız. Çubuk'ta, Ankara'da üzerine kendine düşen payı buradan alacaktır.
2023 yılında tarımsal ödemeler için ayrılan kaynağın yaklaşık 5 milyar lirasını çiftçimize gübre desteği olarak sunuyoruz. 2022 üretim yılı gübre desteklerinin bir önceki yıla göre hububat grubunda %130, diğer ürünlerde %163 oranında artırarak ödenmesini öngörüyoruz. Yine tarımsal üretimi arz, talep ve verimlilik yönünden güçlendirecek planlı tarım uygulamaları üzerinde çalışıyoruz. Bunun anlamı şu: Türkiye'de ekilmedik alan bırakmak istemiyoruz. Ekilmedik alan kalsın istemiyoruz. Özellikle taşradaki ilçelerimizden köylerini bırakıp gelenlerimiz varsa o toprakların ekilmeden boş kalmasını istemiyoruz. Tarım artık öyle bir alan oldu ki savunma sanayini ve neredeyse enerjiyi de geride bırakacak kadar stratejik bir öneme haiz. Dolayısıyla her bir karış toprağımızı bizim ekiyor, biçiyor ve buralarda üretiyor olmamız gerekiyor. Bunun için planlı tarım önemli. Yani sadece her yıl hangi bölgede ne ekildi ise ona göre çözüm bulmaya çalışmak değil, yani bir yılda herkesin patates ektiği veya soğan ektiği tarlada kaldığı, ertesi yılda da bu defa hiç kimsenin ekmediği bir dönemi artık tamamen geride bırakmak istiyoruz. Neye ihtiyacımız olduğu ve buna göre de son derece planlı gideceğimiz ve çiftçimizin çok daha fazla kazanacağı ve önünü görebileceği planlı bir tarıma geçiyoruz inşallah. Geçtiğimiz günlerde de Tarım Bakanımız ve ilgili kurumlarımızla bu yöndeki çalışmayı somutlaştıracak adımları da yine attık. Buradaki çalışmalarımız sona yaklaşmış durumda. Gıda, arz güvenliği ve çiftçimizin emeğini koruyacak, karlılığını artıracak yeni politikaları önümüzdeki günlerde kamuoyu ile yine paylaşıyor olacağız. Çubuk Belediye'mizin de ilçe çapında çok ciddi tarım destekleri sağladığını biliyoruz. Çiftçimizin yanında olan belediyemizi, belediye başkanımızı da özellikle huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Çubuğu vişnesiyle, sarımsağıyla, turşusuyla bir gastronomi merkezi haline getirmek için de yanınızda olmaya devam edeceğiz. Her kesimden işletmemize, yatırımcımıza, üretimcimize, girişimcimize verdiğimiz destekleri 2023 yılında da sürdüreceğiz.